Narin pide fırına geldik arkadaşlar. Şimdi size içeri göstereceğim. On numara pideler yapıyorlar. Evet. Selamünaleyküm hayırlı işler. Ne yapıyorsunuz abim, iyi misin?
Selam Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslan abim benim.
Valla çalışıyoruz, uğraşıyoruz, millete hizmet ediyoruz Hasan.
Aslan Hayron. Bak. Maşallah bugün 400 tane pide gelmiş. Saat 11.30. Saat 1'de mi çıkacak ama o?
1.30'da hazır olur.
Galiba mevlüt var bugün.
Evet.
Apo kardeşim yine orada fırın başında. Fırın başı işi çok zor arkadaşlar. Çok sıcak oluyor. Pideler de çıktı şöyle. Maşallah. Abi işini hakkını ver. Her zaman kazanıyor.
Aynen öyle.
Ama pide fiyat verebiliyoruz mu?
Fiyat yok ya. Normalde 12,5'a yapıyoruz tanesi.
Ha, normalde 12,5 lira tanesi. Arkadaş ekmek 15 lira olmuş. 15 lira olmuş. Yani bunun hakkı şu an 15'te. Bakma yine uyguna yapıyorlar bizim abilerimiz. İşte Mardin olunca farklı oluyor ha. Hayrom, Hayrom ustacığım nereye gidiyorsun? <laughs> Şöyle göstereyim aşağıda. Hayrom maşallah 400 tane mi ökürü?
Evet canım.
Şu pidenin güzelliğine bak. Bir tane poz alalım. Şöyle. Hayron bir tanedir ya. Şimdi birazdan arkadaşlar geldiğim için 2-3 tane pide de alacağım. Değil mi Ammo?
Aynen.
<laughs> Ama helal var mı bir şey diyor mu izleyicilere?
Takip etsin, beğensin.
Evet. Adamın dibisiniz.
Takip etsin.
Abi pide de verdi.
Afiyet şifa olsun.
12,5 lira arkadaşlar. İçini yapıyorsunuz. Onlar hazırlıyor. Pişirmesi ondan, malzemesi sizden. Abim Allah razı olsun cansın.
Aynen öyle. Afiyet olsun canım. Teşekkür ederim.